Tek attım. Tek attım artı altı.
Evet.
Zaten ben tek atarım.
Şansa bak ya.
Ben zaten tek atarım.
Kanka geldim yayına.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula'ya yeni gelen bir silahı artılayacağız. Yanımızda Kemal ve Oğuzhan var. Beyler nasılsınız? Oyuna yeni silah geldi. Düşüncelerinizi alayım.
İyiyiz abi eyvallah. Abi bu silah şimşek olacak ya.
Yani artı bir, artı bir olduğu halde, bakın artı sıfır olduğu halde bunun otuz altı hasarı var.
Evet, biraz önce ben tadına baktım.
on altı sapması, yedi tepmesi, altmış beşi, altı yüz altmış beş atış hızı falan var. Bence bu silahın artı altısı efsane olacak. Bu kadar materyalden de ben basamazsam bu silahı bana yazıklar olsun. <laughs>
O materyal ne lan?
Başlıyorum. Başlıyorum. Hazır mısınız gençler?
Panik ettim.
<laughs> Başlıyorum. Hazır mısınız?
otuz dokuz bin var ama.
Bak daha daha başarı arttırıcılarımız var. Burada bunların hiçbirini kullanmıyoruz. Kayıp azaltıcılarımız var. Bunların hiçbirisini artı, artı birlerde, artı ikilerde falan kullanmıyoruz. Bu silahı artı altıyı ilk ben basacağım. Bu yayında şahit olsun. Başlıyorum. Şöyle artı bir. Şuradan azıcık sesini kısarsak. Şuradan azıcık sesini kısarsak. Hazır mısınız gençler? iki geliyor. Gençler üç geliyor. Gençler dört geliyor.
Ya tek atıyor, var mı böyle bir şey? Ben şimdi on kere yakmıştım ya.
Gençler dört geliyor. Kıskanmayalım. Kıskanmayalım. Aa, gelmiyor.
A! Ne oldu? Ne oldu? Ya ne oldu?
Ne dört gelir.
<chuckles>
Süresi artıyor, süresi artıyor. Boş ver.
Tamam. Biz de şöyle yaparız. beş tane yüzde on beş.
Öh.
İyi seyret Kemal'cim. Kemal'cim iyi seyret. Kemal'cim iyi seyret. dört geliyor.
Geçmedi. Bence. Ha geçti.
beş geliyor. beş gelmiyor. Tamam şöyle yaparız. Kemal beş geliyor.
Hasarı kırka çıkıyor bu arada silahın, farkında mısın?
beş geldi. Kemal altı geliyor.
Şey, o Ya altı ya.
Kemal hazır mısın? Kemal hazır mısın? Basabileceğim mi
Ya.
Altı, altı bence birazcık uğraştırır ya.
basamayacağım mı? Hadi deneyelim o zaman. Bence iki üç kere de basacağım. Tek attım. Tek attım artı altı.
Evet.
Zaten ben tek
Ya.
Şansa bak ya.
atarım. Ben zaten tek atarım.
Tamam şimdi hesabındaki Z ile hesabındaki Z ile onu artı altı şekilde bana yollayıp kendine bir tane daha artı altı basıyorsun kardeşim.
Arkadaşlar. <laughs> Şakacıcık. Şöyle bakalım.
Zam yok diyor ya. Kaç gündür bak adamdan bir tane pes istiyorum, zam yok diyor.
Ananın
Görüyor musun Kemal?
Şöyle bakalım.
anasının nikahı abi altmış yedi alt- altmış bir gün olmuş.
Ne?
Süresi gördün mü? Süresini.
altmış bir güncük mü? Kemal yakında ben onun sınırsızını alırım abim ya, sen rahat ol. <laughs> Arkadaşlar silah şöyle set bire koyduk. Bir de M P T ile falan karşılaştıralım bunu. Nedir ne değildir. Şöyle hasarı M P T'den bir tane fazla.
Al.
Ee, atış hızı M P T'nin biraz daha fa-, şey, M P T'nin atış hızı biraz daha yüksek.
M P T'nin hasarı biraz.
Hareket hızı M P T'nin yüksek. Doldurma süresi M P T'nin yüksek. Ee, menzil olarak F N F A L sekiz metre daha uzağa atabiliyor. Metre olarak yetmiş üç. Ya bu nasıl diyeyim, Nemrut'ta sniper niyetine kullanılabilecek bir silah herhalde. Öyle getirdiler bunu.
Bence One Tap silahı olarak getirdiler.
One tap olabilir. Hemen dene-,
Ama
Tepmesi fazla
deneyelim. Hemen bir ölüm maçını deneyelim bunu.
ama şu- şunu söyleyeceğim. Şimdi bu e, oyunun belli bir tepme oranı olmadığı için bence silahın mermisi düz giderse eğer yüzde on tepme azaltıcın var mıydı Bahadır abi?
Hemen. Tabii lan.
var.
Tamam.
E bizi de çağır.
Hemen hep beraber şöyle bir çukur oynayalım.
Yazık. Beni, beni çağırmayın. Siz bir tık devam ede durun. Ben bir quiz kalmış onu yapıp geleyim.
Peki. Kemal gel şey ay, Ozi, Ozi neredesin? Ozi, Ozi, Ozi. Aa buradasın, gördüm kanki.
Davet at kanka.
Ozi'ye hemen bir davet attık. İlk artı altıya bastığımız silah deneyelim. Bakalım nasıl olacak.
Gemi mi giriyoruz?
Ne istiyorsun?
Çukur. <laughs> Yani.
Fix diyorsun. Peki. Hazır verin.
He, çukur candır. Verdim.
Başlattım, geliyor. Şu F N F L Pro'yu bir deneyelim bakalım ya. Neymiş, ne değilmiş. Artı altıya da tek atmayan ne bileyim yani arkadaşlar. Ya, ya, ya. <laughs>
Bak şimdi kanka hesabındaki Za'yla sen onu bana gönder. Sen kendine bir tane daha artı altı bas. Ben o Za'yı sana tekrar atarım.
Ne alakası var, uğraşamam ben onunla. <laughs> O nasıl bir materyal lan diyor.
Bak ya.
<laughs>
Allahsız o materyal ne? <laughs>
Oğlum bugün silahları artı yedi çıksa hepsini artı yedi yaparım ya.
Kanka sen artı otuza da basarsın.
Basarım.
iki yüz otuz küsür bin materyal var, şey metal var orada.
Kanka iki buçuk K demir var ya sadece.
Rakip takımı yok et.
Evet arkadaşlar, silahın sesine bakın. Şöyle. Güzel ya silah. Şöyle dürbün açayım.
Aa sniper.
otuz üç tane mermisi var. Gayet güzel. Gayet güzel. Fazla sekmiyor da silah. Ben de azıcık kasıyor oyun. Neden olduğunu bilmiyorum. Çukur map'inde drop yiyoruz. Şurada bir adam var.
Ben de şu an şeyde karşıda pingli bir arkadaşımız var.
One tap deneyelim. Şöyle bir one tap denemesi yaptık ama olmadı. Şöyle üstlerine bir oynayalım. Yok, kasıyor ya çukurda.
Aldım şeyini, entini.
İyi yaptın da kanka. Kasıyor ya. Güzel olmuyor bu map'te.
Bunu da aldım. Yok ondan değil. Oyunda genelleme lag var şu an.
Kanka çıkıp bir normal haritada mı denesek? Şuraya efsane kasıyor şu an.
Ee, Discord yayınını kapat. Ondan da kasıyor olabilir. Ondan çok kastırıyor çünkü.
İki kişi.
Farkını anlarsın zaten birazdan.
Silah gayet güzel arkadaşlar.
Seri katil.
Base'lerine girip yargı da atabiliyoruz.
Evet, ben de C T R L spam'ı öğrendim. Teşekkürler.
<laughs> Kan kanka
<laughs> Daha doğrusu alışmaya çalışıyorum kanka.
devam. F N Fal Pro artı altı gayet iyi bir silah arkadaşlar. Şöyle drop şu anda durdu biraz.
Bıçak yedim. Bıçak yedim. Benim niye M doksan üç arım takılı değil? Ya dünkü attığımız fightlarda tek nine takmıştık ya.
Vatandaş vatandaş yürek yemiş. Vatandaş yürek yemiş. Bize bıçak savuruyor. Elimizde yeni olan F N Fal Pro artı altıyı görmüyor. Şuraya bir pusalım.
Kanka sen pus, ben geleni toplarım zaten. <laughs>
Sen getir üstüme, ben hepsine vurayım. Vuracağız onları, vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Bacaklarına sıkabilirim istiyorsan.
Ayak ya, o kadar da değil. <laughs> Şöyle base'lerine doğru bir rotasyon attık. Nereden yiyoruz? Sağdan yiyoruz. Şöyle bir kill.
Ee, ben base'i felç ettim.
otuz canımız var ama elimizde de M P C Pro artı altı var. Aa, öldük ya.
Benim yedi canım var ya.
Öldük ya.
Ama onu da benden çalmazsın be kardeşim ya.
Çalarlar, çalarlar. Evet arkadaşlar. Bakalım lider olabilecek miyiz? Mehmetçik Pro artı altı ile adam. Bu arada sniper çekmiş.
O biraz zor. Lider benim. Evet, sabahtan beri ben onu düşürüyorum ya. Onunla uğraşıyorum.
Şöyle bir one tap deneyelim. yedi ama ölmedi. İlginçtir ki.
Oo.
İlginç. One tap atıyorum, ölmüyor. Silah gayet güzel arkadaşlar bu arada ya. Hani sepme, sep, sapması, tepmesi falan çok yok öyle, iyi bence. Bakın şöyle vurayım. Çok fazla tepmiyor. Attığınız hedefe gidiyor silah.
Üç kişi.
Şöyle göstereyim.
Ama beni patlattılar. Ee, ben biraz önce karşıda bir tane adama denk geldim. Yani direkt adam iki mermi body öldürüyor zırhsızları. Ben zırh kullanmıyorum ya, çelik yelek.
Hmm. Olabilir. Gayet iyi bir silah ya bu arada. Gayet iyi bir silah bu arada. Ozi'den birinciliği kapabilecek miyiz bakalım. İki tane kilimizi aldık ve liderimizi olduk.
Aa, sen beni mi geçtin?
Tabii ki de.
O zaman benim birazcık tryhard'lama oynamam lazım.
Kolsuzluğum tuttu. Kolsuzluğum tuttu, vuramadım. <laughs> Bu, bunu görmediniz chat. Bunu görmediniz arkadaşlar. Şöyle bir kill daha gelir mi?
Şu bir. Şu iki.
Ozi'yi vurun. Ozi'yi vurun.
Maçı kazandın.
Ya Ozi'yi vurun. Ozi alamadık. Liderliği alamadık.
Aa.
Aga be.
<laughs>
<laughs> Gerçekten güzel bir silah arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim.
Tabii bir kuantum şart.
Kuantum olmazsa da olur ya bu silah. Güzel gidiyor yani mermileri falan. Ben çok hoşuma gitti, beğendim.
Yok. Yanında pek fazla duramadım. Kafam ağrıdı onun için.
<laughs> Ben şeyi kıstım ya. Ee, şöyle noktayı da bir modern yapsak. Klasik iki güzel. Evet. Haritayı bu arada gemi olarak değiştirelim. Bir de orada deneyelim. Ver hazır Ozi.
Deneyelim. Bir saniye. Ee, Galaktik ön eklenti destesi geldi onun için.
Tamam.
İki tane. Ama ikisinin de D S R bire Mor Galaktik alay değiştirici verdi. Yani yapmazsın ya. Bu kötülüğü yapmazsın. Yani ızdırabı yapmazsın bana ya.
Bu arada F N Fal'a deste çıkmamış daha henüz herhalde.
Verdim hazır.
Efsane falan.
Bilmiyorum, görünümleri vardı.
Şu an yok. Yani ben deste göremiyorum. F N Fal.
Taarruz destesinden falan veriyordur büyük ihtimalle.
Olabilir.
Özelleştirden bir baksana nereden veriyormuş.
Hmm.
Hangi destelerden veriyormuş.
Hemen bakalım. Pardon. Şöyle.
En azından onu da bilgilendirmiş olursun.
Makinalı F N Fal Pro nerede? Neredesin? Buradasın. Evet arkadaşlar. Galaktik destesini platin deste, altın deste, efsane desen garantili desteden veriyor. Şöyle kuantumuna bakalım. Nereden veriyormuş? Kuantumları da platin destelerden veriyor. Yani platin desteniz varsa, biriktiren arkadaşlar varsa, ben geçenki yayında açmıştım. Açtığıma şu an çok pişmanım. Platin desteği açın arkadaşlar. Buradan veriyor. Ee, altın desteden veriyor. Ee, onun dışında gümüş desteden veriyor. Ancak biz şu an için bence gereksiz olduğundan dolayı almayalım. Şöyle bir de bakalım, bir tur daha deneyelim. Silah nasıl? Ver hazır Ozi.
Vereyim.
Daha bizde deste var mı? Efsane premium destesi var. Bir tane açalım bakalım gelecek mi? Maalesef gelmedi. Neyse, kart iadelerden çıkarabiliriz belki. Ona item. Eklenti.
Iıı, ya kart iadeye pek fazla güvenmemek lazım ya.
Kart iadelerden falan.
O genelde
Ben A W P'yi bu arada kart iadeden topladım, biliyor musun Ozi?
ya kanka şansına denk gelince güzel toplanıyor da. Bak mesela benim Kriss Vector var ya.
Evet.
Artı altı olsa Kriss Vector'ı oynayacağım. Niye dersen? Kanka ben kart iadeden ne zaman bir şey yapsam Kriss Vector'a geliyor.
<laughs> Kriss Vector'a geliyor. <laughs> Şans.
Galaktik geldi, Terminator geldi, Transform geldi. Kuantumlarıyla beraber falan geldi böyle. Galaktik ön eklenti susturucusuyla falan geldi.
Ben de Türkiye desen falan var. Onun güzel ya gayet. Ya yakında yakın yakın silah olarak iyi bir silah ama.
Onun harici dün yani bayağı güzel ya seri.
Hı hı.
Dün şey çıktı, e, Dolunay'ı çıktı.
O.
Ondan sonra şeyi çıktı. E, Çukur deseni çıktı Kriss Vector.
Rakip takımı yok et.
Aga be. Sen her şeyi çıkartmışsın çukura.
Hani kanka Kriss Vector'e her şey çıkıyor, anlamadım.
<laughs> Oyun sana Kriss Vector oyna diyor Ozi.
Aa, bombayı öldüm. Bak bu arkadaş da F N Fal Pro oynuyor.
Hı hı. Basmış mı artı altıya?
Artı beş.
İlk artı altıya biz bastık herhalde. Dediğimiz gibi sözümüzü tuttuk. İlk artı altıya biz geçirdik bunu Ozi.
Ya ben bombayı ölmek istemiyorum ama artık bak. Of.
Buna bir Megatronik refleks iyi gidebilir.
Meko Mekatronik. Bilmiyorum. Mekatronik her silah güzel gidiyor kanka şimdi.
otuz canı kaldı ya.
Hiç eğimim yok bu arada ya.
E, adamlar adamlar çok mu pro, bana mı öyle geliyor ya?
Yok kanka ya. Çok pro değil de e, nasıl diyeyim?
Çok yalan atıyorlar.
Yalan vuruşları çok var. Bir de
Al yalan. Ben de o zaman yalan vurayım. Ama oradan vuramazsın beni. İmkansız yani. İmkansız.
ooo bayağı yalan vuruyorlar.
Baya baya atıyorlar ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Aykut. Aykut yayınımıza hoş geldin kardeşim.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Aykut yeni silah çıkmış. F N Fal Pro artı altı ne düşünüyorsun kanki?
Vallahi güç olarak üstüne olabilir ama beş para etmez.
Bence gayet iyi silah kanka. Bunu şu an artı altıya basan ilk, ilk oyuncu benim sanırım.
İlk oyuncu mu?
Tabii ki.
Sabah dokuzda oynuyorlardı adamlar.
Sabah dokuzda artı altı ile mi oynuyorlardı?
Evet.
O zaman ilk ee, ya videosunu çeken biz olalım.
Belki yüz birinci, yüz birinci kişisindir belki. Ha. Çek çek.
İlk videosunu çeken biz olalım. Artı altı olarak.
Aynen videosu yoktur da.
Şöyle bakın.
Enteresan bir şey ya. O.
Yok güzel silah ya.
Sanki Scope açtığın zaman mermiler düz gidiyor gibime geldi ama.
Mermiler gayet düz gidiyor hem de. Ya bir megatronik olsa buna bayağı iyi gider bu arada.
Yok, Holo daha iyi gider bence.
Viper olur. Holo olur.
Ona ona gidecek, ona gidecek olan Holo. Başkası gitmez lan.
Ölmüyor.
Sabahtandır Ali Osman'la rekabetteyiz ya.
Adam ölümsüz. Niye gelmedin yanımıza, niye gelmedin?
Evet.
Onlarlaydık.
He.
Şu anlatıyorduk haberi şimdi yemeğe falan gittiler.
İyi yapmış.
yüzde ellilerdeydik. Düştük yine kırka.
İyi olmuş sana müstahak.
Ben bu haritada hiç oynayamıyorum ya.
Gemide mi? Ben de çok oynayamıyorum ya.
Niye oğlum? Başladım başladığımda yüzde on, yüzde on sekizdim ben.
Kanka dürbün açılması lazım silahta. Dürbün açtın mı mermilerin çok baya baya düz gidiyor ya. M P T'nin pro halini yapmışlar sanki. Ama işte dürbün lazım buna.
Maçı kazandın.
Şu an maçımızı da kazandık. Evet arkadaşlar, bence gayet iyi bir silah. Aykut ne kadar hoşuna gitmese de, çünkü Aykut bir sniper. Ben taarruz oynayan kardeşlerime kesinlikle kesinlikle öneriyorum. Mükemmel bir silah bence. Bir Quantum ve bir Aykut'un dediği gibi Hall olabilir, Viper olabilir, Megatronik olabilir, Terminator refleksi olabilir. Artık size kalmış. Şöyle altın destemizi de açalım. Belki bir şey verir.
Evet, bana gümüş desteden F N Fal Pro sarı, sarı puzzle desen çıktı kanka.
Vermedi. O da güzel.
<laughs> Şimdi.
<laughs> Bana, bana çıkmadı, o da güzel. <laughs>
<laughs>
Ee, bence gayet güzel bir silah. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, var mı söyleyeceğiniz bir şey beyler sizin? O yüzden senin görüşün ne?
Bana daha kullanmadım kanka, bilmiyorum yani, güzele benziyor.
Umarım kullanmayı nasip eder oyun.
Evet, atarsan.
<laughs>
<laughs>
Evet. İyi günler, herkese iyi günler beyler.
<chuckles>